Selamlar değerli dostlarım. Önemli bir gün, Cuma günü C H P'nin mutlak butlan davasında red kararı çıktı. Tabii piyasa dünden beri bu davadan ne olabileceğini konuşuyordu ve tedirgindi açıkçası. Merkez Bankası yüz baz puan faiz indirmişti ama piyasadaki tedirginlik devam ediyordu. Şimdi buradan red karar çıkması borsayı sizin de gördüğünüz gibi coşturdu. Bankacılık endeksi yüzde sekizlerin üzerinde bir performans gösterdi. Biraz bu aralar gevşemiş olsa da pozitif performans devam ediyor. BIST yüz on bir bin üzerine çıktı. Ve artık hani borsada kısa vadeli en azından risklerin bir bölümü bertaraf edilmiş oldu. Hep konuştuğumuz Ekim ayı türbülanslı olacak, satışlar gelecek, C H P'nin mutlak butlan davası vesaire gibi durumlar söz konusu. Buraları gördükten sonra Kasım'a yaklaşırken piyasada daha pozitif hareketler beklediğimizi ifade etmiştik. O tabloların içindeyiz. Ama bugünkü dava sonrası bir coşku oluştu. Hızlı bir yükseliş var birçok hisse senedinde ve endekslerde. Dolayısıyla buralarda küçük alsatlar yapmaya çalışanlar, piyasada gün içi bu alsatlarla endeksleri aşağı çeken hareketler görebilirsiniz. Bence bu tedirginlik yaratmamalı. Normal, birileri muhakkak ki alsat yapacak ve kar realize edecek. Bunu böyle görmek lazım. Dolayısıyla aynı zamanda endeks otuz kontratının sonundayız ya. Oralarda kontrat değişimi de olacağı için buralar bahane edilerek bir miktar oynaklıklar birkaç gün daha sürebilir. Bu bizim için anormal bir tablo değil. Yani tedirgin olmamanız için anlatıyorum. Bugünden itibaren ilave anormal piyasaya bozacak bir siyasi haber akışı gelmemesi halinde önümüzde e, kabaca Kasım ayının bir belli bölümünde sonuna kadar belki de bir yükseliş trendi söz konusu olacaktır kanaatindeyim. Hep bunu anlattık size. Ne demiştik? Değerli metaller artık dinlenme sürecine geldi. Bir kar realizasyonu gelir. Borsada birileri e, düşüşlerden sonra topladı ve bu riskler ortadan kalkınca Ekim sonuna doğru ve Ekim sonuna itibaren, Kasım'dan itibaren yükseliş trendi başlayacak dedik ve projekte ettiğimiz gibi senaryo çalışmaya devam ediyor. Doğru hisseleri seçmek de tabii ki burada önemli. Artık hani orada sizlerin tercihi son derece kritik. Sadece ve sadece çeşitlilikle ilerleyin. Tek hisseye bağlı kalmayın. Bugünlerde manipülatörler ortaya çıkar. Bugünlerde yine tüyo vermeye başlarlar. E, düne kadar kafalarını kuma gömen, piyasa düşükken sesi çıkmayanlar ortaya çıkarlar. Aman buralara dikkat edin. Bir de şunu unutmayın. Piyasalar artık çok kısa vadeli. Yani bu Ekim ayındaki türbülanslarla, hatta Eylül noktasından itibaren başlayan türbülanslarla satışların olduğu dönemde toplayanlar diplerden topladı. Dolayısıyla siz hep içeride zararda beklediğiniz için hep bir rally beklentisiyle hareket edeceksiniz. Ama o diplerden toplayanlar belli bir yere götürdükten sonra e, yine realizasyonlar yapacaklar. Bunları unutmayınız. Bu manada işlemler e, çok büyük hayallere kapılmadan Döngülerin artık kısaldığını bilerek ve siyasi belirsizliklerin hala bitmediğini bilerek yapılmalı. Çünkü mutlak butlan meselesi evet reddedilmiş olabilir ama önümüzde bu siyasi konjonktür atmosfere baktığımızda siyaseten çok fazla riskler yine olacak. Özellikle Aralık ayında bunu hep birlikte teyit, test edeceğiz. Umuyorum olmaz ama oraya doğru gidişat var. Bu manada yükselişleri fırsata çevirip hani portföyü dengelemek açısından avantaj yaratabilirsiniz kendinize. Şu an itibariyle bu tablo bizi biraz daha yukarı muhtemelen götürecek borsada. on bir bin yirminin altına gelmediği sürece pozitif bir hareket devam edecektir kanaatindeyim. on bir bin on üzerinde on bir bin kırklar, on bir bin seksen sekize on bir bin doksan civarı geçilmeli. Ee, ve sonrasında hareket daha da hızlanır ama gördüğümüz kadarıyla bugün gittiği tabloda işte on bir bin yüz elli sekiz altmışlara kadar gidip oradan bir kar satışı geldiğini e, kısmen görüyoruz. Çok doğal, çok hızlı yükseliş var. Buralarda al sat yapanlar muhakkak olacak yayının başında söylediğim gibi. Lütfen hani anlık, günlük bakmayın. Ee, böyle baktığınızda piyasadaki o büyük oyuncular ya da hani işi daha e, alsatla çevirmeye çalışanlar sizi istedikleri girdaba çekebilirler. Tabloya biraz daha hani geniş açılı bakmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Ee, burası böyle. Altın ve gümüşün bir süre dinlenmesini bekliyorum. Daha önce anlattık, iki haftadır yayınlarımızda anlatıyoruz. Artık hani öyle bir hızlı geldi ki çok sert yükselişlerden sonra, tarihi yükselişlerden sonra kar satışlarının gelmesi, piyasanın aşağıda biraz dinlenmesi, beklemesi, tekrar nefeslenmesi, yukarı gidebilmek için güç toplaması gerekir. Bunu yaz aylarında gördünüz aslında. E, ons altın e, Nisan ayında üç bin beş yüz dolar gibi bir zirve gördükten sonra Ağustos sonuna kadar beklemişti hatırlarsınız. Benzer bir tablonun içerisinde olma olasılığımız var. Borsadaki Kasım ayında belki biraz daha aralığa da sarkacak yükselişler buralardan realize edip yine güvenli limanlara geçmek için bir miktar fırsat yaratacaktır. Borsayı şu anda böyle değerlendirmekte fayda var. Çok uzun vadeli aman aman ralliler bekleyeceğimiz atmosferler şu an yok. Umuyorum burada yanılırız. Yanılmayı çok isterim. Hani yabancı girişi, gelebilecek küreselden pozitif haber akışları, A B D ile olan ilişkiler nere, nereye götürür bizi? Hepsini incelemek gerekiyor. Bunları inceleyelim, dikkatli ve detaylı bakalım ki tekrardan mağduriyetler yaşanmasın. İnsanlar kaybeden tarafa geçmesin küçük yatırımcı. Bu, bunları e, tam olarak anlatmaya çalışıyorum ki hani yine zarar görmeyin. Zaten zararda bekliyorsunuz. Sıkıntılı süreçler var. Bunu da ifade etmiş olalım. Yani piyasa biraz heyecanlı olduğu için hızlıca size böyle kısa bir video yapıp tabloyu özetlemeye çalıştım. Ki sabah mesela e, mutlak butlan davası görüşülürken e, e, Ekrem İmamoğlu, işte Merdan Yanardağ, Yanardağ ve bir isme daha casusluk soruşturması açıldı. Bu acaba mutlak butlanla alakalı bir sıkıntılı süreç mi çıkacak diye belki de birilerinin hani e, milletin elinden mal toplamak için yaptığı bir mizansene benziyor. Yani piyasada bir algı yaratma. E, dolayısıyla e, oraya gösterip E, mutlak butlan reddiyle birlikte mal toplayanlar piyasayı yukarı sürdüler. E, burayı değerlendirirken tüm haber akışlarının arka planda ne olduğunu da tabii görmeye çalışmak bizim için önemli ki önümüzdeki süreçte alacağımız kararlar, atacağımız adımlar daha sağlıklı olabilsin. Hep konuştuğumuz gibi bakınız e, Ağustos sonu borsalar satış, altın gümüş yükseliş dedik. Geldik Eylül'e. Eylül'de on bir bin beş yüze gelen endekste dikkat satış gelir. Ekim'de türbülanslar olacak, satışlar gelecek. Ekim sonuna kadar e, borsada e, sıkıntılı süreçler devam eder, satışlar olur. Alım fırsatları verecek tablolar yaratılır e, diye konuştuk. Oraları da gördük. Altın ve gümüşte de iki haftadır yükselişlerden sonra zaten hani buralara dikkat, küçük yatırımcı buradan alacaksa dikkatli olmalı diye anlattık ve tabloda aynen birebir konuştuğumuz gibi ilerliyor. Bundan sonraki süreçte de e, yine düzenli videolarla, yayınlarla bu tabloları size anlatmaya çalışacağız sevgili dostlarım. Bu yayını böyle dediğim gibi e, piyasanın heyecanından ötürü hızlı bir şekilde çekip sizle paylaştım. Saat on dörtte bugün Canan Kaya ve Onur Çanakçı ile yine bu YouTube kanalında canlı yayın yapacağız. Piyasaları daha detaylı değerlendireceğiz. Ekonomik tabloyu daha detaylı değerlendireceğiz. Bunun da altını çizelim. Oraya da sizi bekliyorum. Güçlü bir canlı yayın yapalım hep birlikte. Ee, ve sosyal medyada da sahte hesaplara dikkat. Ee, Instagram hesabım Emre Şirin seksen iki, Twitter hesabım Emre Şirin Yeni. Bunun dışındaki hesaplara lütfen güvenmeyiniz. Yayını da beğenip paylaşırsanız ve yorum yazarsanız mutlu oluruz. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.